Evet. Bekle beni. Bekle beni Boğaziçi bu videonun ismi arkadaşlar. Şimdi evet, okulun tekrar başlamasına yanlış duymadınız, tam olarak 23 gün var arkadaşlar. Aslında 23,5-24 gibi bir şey. Yani özetle biz 8 gün sonra sınava gireceğiz. 7 gün diyelim hadi. 24 eksi 7. 7 dördüncü asal sayı, 17 de dördüncü süper asal sayı. Yani 17 gün tatilimiz var. 7 günde tatilin başlamasına kaldı. Nereden baksanız İzmir ve İstanbul için toplam 17 gün var. Arada Eskişehir'de olabilir tabi. İstanbul'da Boğaziçi Üniversitesi'ne gideceğim ve ben bu yaz da oradaydım. Yani aslında Boğaziçi'ne mecburiyetten gidiyorum. Şöyle bir şey. Benim orada dışında gerçekten hiçbir yerde özgüvenim yükselmiyor maalesef. Türkiye böyle garip bir ülke. Sağ olsunlar bana çok iyi davranıyorlar. Yazın da çok iyi zaman geçirdim. İşte yine geliyorum Boğaziçi'ne. Ondan önce İzmir ve İstanbul'da var tabii daha öncelikli olarak. Yani Eskişehir, her üçünü de görmek istiyorum yani bu kış tatilinde arkadaşlar. Arada Balıkesir, Çanakkale ihtimali de var. Edirne zor biraz. Çok rüzgarlı bir yer zaten. Özetle Kuzey Ege'yi görmek istiyorum. Ancak bu yaz Karadeniz'e gidebilirim. Çok zaman oldu. İzmir'e de 5 yıldır gitmiyorum. Çok üzücü aslında. Ama bu videonun konusu özellikle Boğaziçi Üniversitesi. Ha, özellikle ya zaten ben bu yaz tanıştığım arkadaşlar bir kısmı Mühendislik Fakültesindeydi, bir kısmı İBF'deydi. Onlar beni hatırlıyorlardır. Evet. Eskişehir, özellikle Eskişehirli mühendislik öğrencisi arkadaşa selam gönderiyorum. O çok yani <laughs> katkısı oldu bu yazki zamana. Evet arkadaşlar, Boğaziçi Üniversitesi Mühendislik Fakültesi başta olmak üzere, evet, fizik bölümünden de bayağı insanla muhabbet ettik. Yine onlar da önemli tabii. Boğaziçi'nde iyi zaman geçirmek istiyorum. Önceden organize de edebiliriz. O yüzden ben önce İzmir'e gitmeyi doğru buluyorum. Çünkü İzmir'i 5 yıldır görmedim. İzmir'deyken ben özellikle bu organizasyonu hızlandırmalıyız. İzmir'den İstanbul'a da normalde uçakla gelmeyi düşünüyorum. Onun için aslında sponsor da arıyorum. Bunu da önceden söyleyeyim. Bu sponsor İzmir'den olursa en kolay olur. Sonuçta bileti İzmir'den İstanbul'a alacağız. Yani buradan İzmir'e belki mavi trenle de gidilir. Yine İstanbul'dan buraya hızlı trenle gelinebilir. Ama özellikle İzmir-İstanbul yolculuğunu uçakla düşünüyorum.
Bu mesajı da ileteyim. Ama söylediğim gibi İstanbul'daki zaman büyük bölümü Boğaziçi Üniversitesi'nde olacak arkadaşlar. Ama İTÜ'den de bir sürü insanla tanışmıştık geçen yaz. İTÜ'den özellikle elektrik mühendisliği, computer science bölümlerinden insanlar, uzay mühendisliği, uçak mühendisliği, yani iyi bir ortamda muhabbet edilebilir yani. Bazen zaten denk geldik Kadıköy'de, değişik yerlerde. İşte yine tabii İstanbul Üniversitesi'nden, Marmara'dan falan ilginç insanlar var yani. Hatta İstanbul'un vakıf üniversitelerinde okuyan arkadaşlarım da var. Yeditepe Üniversitesi Matematik bölümünde. O Ankara'da yaşıyor normal zamanlarda. Arada bir görüşüyoruz. Teşekkürler.
Bu da biletleri çekiyor. Lütfen.
Evet, o arkadaşı hatırladığım iyi oldu ya. O çok önemliydi.
Lütfen biletleri.
İşte evet, o çok önemliydi gerçekten. Onunla ben iletişime geçeyim. Tabii böyle bir tezat da var. Ben şimdi onlar evet, ben İstanbul'dayken onlar Ankara'da olacak. Ha, bir de bunu söylemeden geçemeyeceğim. Gerçi Boğaziçi Üniversitesi ile çok alakalı değil ama evet, Boğaziçi Üniversitesi'nde bir de logolu şeyler almam lazım ya. O iyi aklıma geldi. Boğaziçi Üniversitesi <clears throat> bir yan arkadaşlar, ben mesela geldim Ankara'ya Mersin'den, insanlar beni hep Ankara'dan arıyorlardı. Sonra ben buradayken aramadılar ne hikmetse. Sonra ben İstanbul'a gittim, yine aradılar. Sonra ben İstanbul'dan geldim, yine aramadılar. Ha, o yüzden şu kısmını söyleyecektim. <clears throat> Ben mümkünse İzmir'e pazartesi falan gitmek istiyorum. Yani önümüzdeki 23'ü 24'ü gibi bir şey oluyor galiba, değil mi? Evet, 20'si Cuma olduğuna göre 23'ü. Yani 23'ünde falan İzmir'e gitmek istiyorum. 23 güzel bir tarih oldu. Evet, 1, 2, 3. Yeni bir başlangıç. 23 Ocağa yakın gitmek istiyorum. Hem hafta içi belki daha kolay olur bilet bulmak. Çünkü bu Ankara'daki insanları da görmek istiyorum yani. Hani İzmir'den de yine bir hafta önceden gelmek istiyorum. Bu durumda İzmir ve İstanbul'da toplam 10-11 günüm oluyor ve yani yine 17 günün 6 günlerden baksanız Ankara'dan geçecek. Çünkü gerçekten o kadar yoğun bir okul haftası var ki buradaki insanları da göremedim. Biraz garip oldu. Hatta bu dile getirildi. O yüzden Ankara'daki insanlara da rica ediyorum. Önümüzdeki hafta sonu bir şekilde görüşelim, vedalaşalım her neyse. Sonra ben dönüşten sonra olsun. Bu sefer olmazsa iki ihtimal var. Çünkü gerçekten ben de ideal öğrenci konumlarına girdim. Sürekli ders çalışıyorum. Özellikle soğuğu da bahane edip Beytepe'ye de gitmedim. Zaten sosyalleştiğimiz tek yer orasıydı.
Yani makina gibi çalışıyoruz işte, seçmeli ders, laboratuvar dersi, işte karaciğerin ligamentleri, karaciğerin 12 tane ligamenti var. Neredeyse öğrenmek 12 ay falan, 12 hafta falan sürüyor yani. İlginç. Sadece ligamentleri yani şu içinden damarlar geçen ligamentler. Hepatoduodenum diye bir ligament var. İşte ya bir de evet flexura duodeno jejunalum diye bir şey var. O çok ilginç. Yani onunla ilgili bir de Treitz diye bir şey var. Treitz diye yazıyor. Bildiğin Trace gibi yazıyor. Evet, bu yani öğrendiğimiz şeyler gerçekten ilginç. Ben de zaten bunun derinlemesine içine düştüm ya, artık sosyal yönden sıkıntı çıktı. O yüzden bu konuda nitelikli, önemli bilgi vermeye çalışıyorum.
Bir gelin bakın. Kızlar gel bir bakın. Güzel.
Yani
İçi hoş yani.
Evet, gidelim.
evet.
Sen güzel diyorsan güzel.
Neyse arkadaşlar, umarım bu İstanbul, İzmir'deki toplam 11 gün iyi geçer. Çünkü bir şekilde dinlenmem lazım. Çok yorucu yani burada durum. İyi günler. Hoşça kalın. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Have a nice day. Bye. Thanks a lot.